Çiftçi, toprakla uğraşıyor. Yaptıkların öyle söylemiyor ama. Kimsin sen?
Kim? Kimden söz ediyorsun Baran?
Abdor bin Said. Hoş geldin. Baloda kahramanlık yapan bir Türk. Senin adamları da o indirdi. Kim merak ediyorum doğrusu ama yakında bulurum.
Bul. Çünkü o adam en iyi adamlarımı indirdi. İvan'la Efraim baskın yediler, biliyorsun. Son anda kızı alıp kurtuldular.
Biliyorum, biliyorum. Ama ben senin hızına yetişemiyorum Abdor.
Hangi konuda?
İvan. Adam önce güvenilmez, iş yapmayalım diyorsun. Sonra da onunla beraber iş yapıyorsun.
Ben düşmanlarımı yakınımda tutarım. Suçuma ortak ederim ki bana yanlış bir şey yapamasın. Benim ona ihtiyacım yok. Onun bana var. Çünkü ben alacağımı almışım.
İngiliz ajanın söylediklerinin peşindesiniz. Güzel. Hı? Önemli bir iş. Bence bir an önce halledin. Adamın söyledikleri önemli. Bir de beni bulmakla fazla uğraşmasalar.
Maşallah. İvan her şeyi anlatmış bülbül gibi.
Benimle çalışanlar benden bir şey saklamazlar Abdor. Sen saklıyorsun. Ben sana güvenmeyi tercih ettiğim için üstüne gelmiyorum.
Neyi saklıyorum?
Geçmişini Abdor. İnsanın geçmişi geleceğidir. Ben ısrarla senin üstüne bir ülke kuracağım diyorum. Ama sen bu kişisel meselelerinle Neyse. Kızla ilgili bir sorun var mı?
Yok. Babasının gemiyi limandan sorunsuz bir şekilde çıkarmasını bekliyoruz uslu.
Güzel.
Orhan, bana güven. Ben ne gerekiyorsa onu yaparım. Artık geçmişimi araştırmayı bırak.
Kendime engel olamıyorum Avtor. Düşmanım kim, dostum kim bileyim istiyorum.
Narin Hanım. Evet. Ben not bıraktım size. Evet. Hı? Tamam.
Yıldırım Bozok.
Müsait bir zamanınızda toplantı yapalım istiyorum. Hı? Tamam. Bir gelişme olursa haber ver.
Vereceğim.